Arkadaşlar, Cirif Simülasyon 5'e hep birlikte hoş geldiniz. Bu gerçek Minecraft'a benziyor ama gerçek Minecraft telefonuma inmediği için bunu indirmek zorunda kaldım. Siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Okul hayatı nasıl? Vallahi benimki kötü ya. Zaten diğer cuma günü okullar kapanıyor. Ve 90 tatile giriyoruz. Uhu. Ne çıktı? Tamam. Hadi 2 dakika açsın bu. Evet Berat'ayım, bak sen istediğin oyunu indirdim. Evet arkadaşlar, istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. İndiririm. Benim için sıkıntı hiç yok. Heyecan dorukta. Arkadaşlar ben bunun açılmasını 2 saat bekleyeyim, geleceğim size. Burası neydi lan, o nasıl bir şey? Lan nasıl bir dünyaya geldik ya? Ya o Amazon ormanlarına gelmişiz. Amazon ormanı. Ya niye Amazon ormanını ışınladı lan biz? Oha. Kesinlikle %100 buralarda bir şeyler falan çıkıyor. Yok bir şey olmuş. Ne olacak şeytan işi. Tövbe tövbe. Ya telefon donuyor ya. Buraları yüklenmemiş. He, yüklendi şimdi. Of. Telefon da donuyor ya. En sinir olduğum şey. Of. Orada lav var. Lan tilkiymiş. Tilki bekle, sana şey vereyim. Of.
Tavuk yumurtası vereyim. Kurt yumurtası. Tavuk yumurtası. Oğlum bak yedi ha. Aferin lan sana tilki. Oha lan. Tilki sen ne iş yapıyorsun lan sen? Vay senin namussuz. Bak kemiği de ağzına koydu ha. Lan sen ne kadar okuyucusun. At bunu, bunu da at. Senin üstüne arı yuvası koyacağım. Arılar nerede? Arı yumurtası. Ben burada kurbağa yumurtasını arayayım. Bu mu kurbağa yumurta? Balık yumurtası. Bu mu? Ama lan bu ne? Ben bunu ilk kez görüyorum. He, kurbağa. O neydi lan? Bu ne? Ay ödüm koptu. Bir dakika ya. Bir ya. Bak şimdi gelecek. Olan tavuk. Oh my god. Kurbağa sen ne yersin?
Kurbağa ne yer? Kurbağa arı mı yer? Arı bekle. Bekle, arı yumurtası alayım. Arı yumurtası, arı yumurtası. Arkadaşlar bir dakika, ben arı yumurtasını bulup geliyorum. Ha bak sana arı. Lan. Bekle dur, çiçek getirim onları. Papatya severler normalde. Evet, papatya. Ama bak her şey hepsi geldi. Lan bana niye geliyorsunuz? Lan bak size papatya. Bak eviniz de orada körsünüz. Bak iki tanesini besledim bak. İkisi çiftleşecekler ha. Bak vallahi çiftleştiler. Bak birbirine sikiyor. Aha küçük bir bebek doğdu. Oha oha. Oha oha. Arkadaşlar.
Lan arılar niye bana geliyorsunuz? Size papatya ekiyorum. Bak bebek doğmuş ha. Gelmeyin hanıma, bakın orada bir sürü papatya. Her yere koyduğuma iyice emin olayım. Lan arılar gidin lan. Nasıl iyilik yapıyorum. Siz de benim önüme geliyor. Alın. Alın. Arkadaşlar bir dakika, benim işim çıktı, geliyorum, tamam mı? Ne işi ya? Evet arkadaşlar, oyunun son şey bu kadar. Üçüncü bağış yaptım. Savaş savaş. Bağla ya. Bakalım kim serbest kalmış, bu serbest kalmış. Bunu da bağla. Bağla. Bunu da bağla.
Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Arılar da kolonisini bu kadar güçlendirdi. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu kadar köpeği evcilleştirmek de çok zor oldu. Bazıları tilkinin peşinden gitti. Bazıları da onun peşine falan gitti. Bazılarını da vurdum, köpekler öldürdü. İşte öyle. Arı kolonisini de bu kadar geliştirdim. Üstlere falan gitmiyorlar hiç. Altı hep doldurmuşlar. Boş şişe arıyorum da bulamıyorum. Oo, bu ne? Oo. Bak tüm arılar duymuş. Bak hepsi çıktı. Ha. Bak bu öldürüyormuş ya. Yok ya. Cam şişe. Bal alalım. Oy. Kesin buraya gidiyor. Bal. Mis gibi mis. Bırakalım. Arılar yine yapar arkadaşlar. O bu kadar da geliştirdim. Yeni yeni papatyalar diktim. Oo. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Steve ne korkunç bakıyor oğlum, bu ne? Böyle güzel değilmiş ya. Birinci baş. Bak arkadaşlar, burada da birilerini çağırabiliyoruz. Oyuncu. Oyuncu.
Yavaş yavaş inelim, köpekler de düşmesin, ölmesin. Oha ya. Hadi köpekler gelin, siz banyo yaptırayım. Lan bir tanesi düşmüş. Lan neyse, bağlarım onu. Ananı sikeyim, o ne? Lan köpek, sen buna nasıl ışınlandın? Bak lan. Lan köpek ya. Köpekleri boğma zamanı. Hadi biraz banyo yapayım. Evet arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şarjım da azaldı, bay bay. Hepinizi öpüyorum.